Ekrem?
Kız bütün gece bağırıp çağırdı. Annesini görsün, sesini duysun dedi Leyla.
Babam da izin verdi.
Leyla Hanım ne zamandan beri böyle kararlara karışıyor Ekrem?
Halama bravo ya. Vallahi bak. Sonunda babamı doldurmayı başardı. Daha dinle sen neler var anne.
Emir'le bir anlaşma yaptım.
Ne anlaşmasıymış bu?
Önce şu sesine, tavrına dikkat et. Beni zıvanadan çıkarma.
Sen de Volkan'dan benden habersiz kardeşinle anlaşma yapma Ekrem. Senin ailen biziz. Bu ne Emir ne Leyla. Geçmişi döktürtme bana şimdi.
Macide.
Dur anne dur. Önce bir dinle de sonra dökersin zaten geçmişe.
Zeynep burada bizimle kalacak. Kaydı açık liseye alınacak, eğitimine devam edecek.
Sen ne diyorsun Ekrem?
Gülendam'la ikisi aynı odada kalacakmış. Anahtar sadece ikisinde olacakmış filan. Şaka gibisin.
Cep telefonu da olacak. İstediği zaman Emir'e veya öğretmene ulaşabilecek. Onlar da Zeynep'i arayabilecekler tabii.
Dediğim gibi Volkan'la evlilik kağıt üstündeydi. Öyle de kalacak.
Nikahın iptalini sağlayamaz mıydın?
Mümkün değildi.
Keşke olsaydı.
Elif, keşkelerle kaybedecek vaktimiz yok. Zeynep'in bir umuda ihtiyacı vardı. Bunu en çok söyleyen sensin. İyi ki de sensin. Zeynep'le istediğin kadar, istediğin zaman ders çalışabileceksin. O evde ya da başka bir yerde. Zeynep eğitimine devam edecek.
Şu an bundan daha önemli bir şey de yok zaten.
Kesinlikle. Zeynep'e bu umudu sen sağladın.
Ama neticede gidip onlara bu şartları kabul ettiren de sensin.
Elif, eğer Zeynep eğitimine devam edebiliyorsa bu senin inancın, azmin sayesinde oldu. Sen olabilir dediğin için, inat ettiğin için, vazgeçmediğin için oldu.
O zaman iyi ki burnumun dikine gitmişim.
Hı?